Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda yine Elanur var. Elanur dün size tanıtmıştım. Elanur bir şimdi şöyle ileri doğru biraz gidelim. Hadi gelin.
Evet, şimdi ileri doğru gidiyoruz. Hadi geçelim.
Ne oldu? Ayağımı ısırgan yaktı. Gel tut. Ah! Evet arkadaşlar, Elanur olmasaydı biraz müdahale etti çünkü Elanur çok acıyordu. Elanur olmasaydı şimdi orası daha da çok acıyacaktı.
Tabii ki.
Evet arkadaşlar, şimdi ileri gidiyoruz. İnşallah şimdi kaçabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi
Evet arkadaşlar, şimdi Survivor'da bir parkurdan daha zor bir yerden sağ salim geçtik.
aynen. Evet arkadaşlar, çok büyük bir yaprak.
Arkadaşlar çok büyük bir yaprak, bak bakar mısınız?
Yüzümüz kadar var yani. Evet arkadaşlar, Survivor parkurunda yürüyoruz zorlu şekilde. Sağ salim geçtim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi inşallah sırgan yapmak hadi gelin. Çok korkuyorum. Ve adam mücadele.
Evet arkadaşlar, şimdi sağ salim geçtim. Ee,
Hom.
Aa, bu ses ne ya?
Yoga yapıyorum.
Ne yogası?
Yoga yogası.
Bu da mı çıktı şimdi bu dert?
Evet.
Ay dur ben de geleyim. Yoga başlasın.
Hom.
Aslan. Evet arkadaşlar, şimdi size kısa bir şey söyleyeceğim bu video ama bu şeyim çok üzücü bir şey. Yani ben çok üzüldüm gerçekten de buna. Ee, siz benim videomu daha hiç izlemiyorsunuz. Çok az abonem var ve çok da az beni izleyen var. Artık dört kişiye de düştü yani beni izleyen kişiler. Artık lütfen daha da çok kişi izlesin. Umarım izlersiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Görüşürüz.
Bye bye bye.
Bye bye. Beni izleyin.
Beni izleyin. Hom.
Hmm.